Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle MUBA Yayınları Fasikül Soru Bankası 2. Fasikül Üslü ifadeleri TIPATIP LGS 3 ile gençler dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk sorumuza dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Evet, 24.01.2023 tarihinde kar yağışı nedeniyle 4 farklı ilin il merkezindeki kar kalınlıklarının santimetre türünden değerleri onun tam sayı kuvvetleri biçiminde çözümlenerek aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre kar kalınlığı santimetre türünden en fazla olan ilimiz hangisidir diye sordu. O halde gençler çözümlenmiş sayıları ondalık kesir haline çevirelim. Elazığ'a baktığımız zaman 6 çarpı 10 üzeri 0 gençler 6 tam. Evet, 10'da birlerde 7, yüzde birlerde 8 var. 6 tam %78'dir. Malatya gençler 6 tam. Evet, 10'da birlerde 5, yüzde birlerde 8 var. %58. Adıyaman gençler 6 tam %8. Manisa'da 4 tam %98. Burada gençler en fazla gördüğünüz gibi Elazığ ilinde 6 tam %78'dir. O halde C şıkkı sorumuzun doğru yanıtıdır diyoruz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler, LGS 2023'te çıkmış bir sorumuz. Bir markette başlangıçta eşit kütlelerde kekik, nane, kimyon ve karabiber vardır. Bu ürünlerin belli miktarları satıldıktan sonra kalan kütlelerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Buna göre başlangıçta bu ürünlerin birinin kilogram cinsinden kütlesi hangisi olabilir diyor. Gençler başlangıçta eşit miktarda var. Bir kısmı satıldıktan sonra kalan kütle de tabloda gösterilmiş. Peki gençler, o halde şöyle düşüneceğim. Öncelikle bana verilen evet gençler ürünlerin kütlelerini daha rahat karşılaştırabilmek için gençler onun kuvvetlerini bir yerde eşitlememiz gerekir. Bakın burası 10 üzeri eksi 3 olduğu için gençler evet, bütün değerleri 10 üzeri eksi 3'e eşitleyelim. 4810 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü aynen yazdım. Bunu gençler 10 üzeri eksi 3 yapmak için, yani kuvveti büyütmek için sayıyı küçültüyorum. 1, 2, 3 tane küçülttüm. Yani 155 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Gençler burada da sayımızı büyütmemiz lazım. Burayı 10 üzeri eksi 3'e getirmek için 8 basamak büyüteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 de 0 ekleyeceğim. 232'ye 2 0 ekliyorum ve 10 üzeri eksi 3 olarak yazdım. Son olarak karabiberi de gençler bakın 10 üzeri 4 olduğu için eksi 3'ü ayarlamak için 7 basamak büyütmem gerekir. 1, 2, 3, 4. Evet, 3 de gençler 0 ekleyeceğim.
379.000 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Gençler hepsini 10 üzeri eksi 3 yaptım. Arkadaşlar burada seçenekleri de hemen 10 üzeri eksi 3'e ayarlayalım. Daha sonra yorumumuzu yapalım. 10 üzeri eksi 3 olması için gençler bakın 10 üzeri 7 olduğu için 10 basamak sayımızı büyütmemiz lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 3 de 0 ekleriz. 258'e 3 0 eklersem 258.000 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Evet, 10 üzeri 4 gençler. O halde 7 basamak sayımızı ne yapacağız? Büyütmemiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 2 de 0 ekleyeceğim. 62.500 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Şimdi C'ye geldiğimiz zaman gençler. Evet gençler, C'ye geldiğim zaman gençler 10 üzeri eksi 3 yapmak için sayımızı 2 basamak küçültmemiz yetiyor. Yani sayımız 38.000 çarpı 10 üzeri eksi 3 oluyor. Gençler Denizli'ye geldiğim zaman bakın 10 üzeri eksi 4'tü. O halde sevgili gençler bunu ne yapacağız? Büyütebilmek için sayıyı bir basamak küçültüyorum. Evet, ne yaptık gençler? Dikkat edelim. 501.000 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu. Şimdi sevgili gençler bunlar belli başlangıçta eşit miktarda vardı ve satıldıktan sonra kalan ürünler gençler. Kalan ürün olduğuna göre demek ki başlangıçtaki ürün gençler bunlardan daha fazla olması gerekiyor. Bakın buradaki en büyük ürün gençler 379.000'den daha büyük bir sayı lazım bana. O halde baktığım zaman 258.000 olduğu için A'yı elerim. 62.500'e eleriz. 38.000'e elerim. 501.000 gençler buradaki tüm değerlerden daha fazladır. Demek ki Denizli seçeneği sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler. Üçüncü sorumuzda evet LGS 2020'de 21'de çıkmış bir sorumuz. Gençler aşağıdaki tabloda Ordu, Giresun ve Trabzon şehirlerini ziyaret eden turistlerin sayısı verilmiştir. Trabzon'u ziyaret eden turistlerin sayısı Ordu'yu ziyaret eden turistlerin sayısından az, Giresun'u ziyaret eden turistlerin sayısından fazladır. Buna göre x'in alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Gençler burada 10 üzeri bakın x bilinmediği için gençler x'in değeri x'in yanındaki katsayı gençler üstü ifade 10 üzeri 7. Bundan dolayı diğerlerini 10 üzeri 7'ye ayarlarsak karşılaştırmada daha rahat ederiz diyorum. O halde sayımızı oradaki sayı 0 tam binde 125 çarpı 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 7 yapmak için sayımızı bir tane daha küçültürüm. 0 tam 10 binde 125 çarpı 10 üzeri 7 olur.
Giresun'da gençler 10 üzeri 4'ü 10 üzeri 7 yapmak için sayımızı evet, 3 basamak küçülteceğim. Bakın bir tane virgül kaydırdım. Ve 0 tam 2 de 0 eklemem gerekir. 0 tam evet, 10.000'de 95 çarpı 10 üzeri 7 oldu. Bu da sevgili gençler x çarpı 10 üzeri 7 idi. Artık gençler karşılaştırmak için bakın şu 10 üzeri 7'leri görmeyebiliriz. O halde x'in değeri sevgili gençler 0 tam evet, 10.000'de 95'ten büyük olacak. 0 tam 10.000'de 125'ten küçük olacak diyorum. Şimdi gençler verilen değerlere baktığımızda bakın C seçeneğinde bu 1 çarpı 10 üzeri 2 demektir. Gençler 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 de 0 tam %1 demektir. Gençler bakın buraya 0 tam %1 değeri virgülden sonra 2 tane 0 ekleyebilirim. 0 tam 10.000'de 100 değeri bu aralığa girer diyorum. O halde C şıkkı da burada sorumuzun doğru yanıtı olur deriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda 4 farklı kurabiyenin birer adetlerinin kütlelerin gram cinsinden çözümlenmiş halleri verilmiştir. Duru kurabiyelerden 15'er tane alıp hediye paketi yaptırıyor. Kurabiyelerin 1 kilogramın fiyatı da gençler 200 TL'dir demiş. Buna göre Duru hediye paketi yaptırdığı kurabiyeler için toplam kaç lira ödemiştir ve 1 kilogramın 1000 gram olduğunu da bize hatırlatmış gençler. O halde burada verilen kurabiyeleri gram cinsinden gençler ondalık gösterim olarak yazarsam kahveli arkadaşlar 6 tam %25 gram, çikolatalı gençler 7 tam %48 gram, tarçınlı arkadaşlar 6 tam %2 gram, son olarak portakallı da 8 tam %25 gram. Gençler bunları şöyle toplayalım. 5, 10, 18, 20 elde var 2. 4, 6, 8, 10 elde var 1. Virgül yazdım. 8, 6 daha 14, 20, 27, 1 de elde 28. Gerçekten 28 gram demek ki toplamda aldı birer tanesinin toplamı diyoruz. Gençler bunlardan 15'er tane aldığı için ben 28 ile 15 çarparak toplam kütleyi gram cinsinden bulmuş olurum. O halde 28 ile 15 çarparsak 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 2 10, 4 daha 14. Evet, 1 ile çarparsam 28. Topluyorum. 420 gram evet, aldı. Evet, kurabiyelerin toplam ağırlığı gençler. Peki arkadaşlar 1 kilogramın fiyatı 200 TL ise, yani 1 kilogram 1000 gramın gençler fiyatı 200 liraysa 1000 gram, burada orantımızı kuralım. 200 TL ise 420 gram X TL'dir diyorum. Buradan sevgili gençler doğru orantıda içler dışlar çarpımı yaparsam 1000 gramla x'i çarpıyorum. 1000 çarpı x 1000x yaptı. 420 çarpı 200. Gençler her iki tarafı şöyle 1000 ile sadeleştirelim. Evet, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 0 gitti. 42 ile 2'yi çarparsam 84 TL ücret öder diyorum. Ve 84 yanıtını C şıkkında doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim ve 5. sorumuza geçelim. Evet sevgili gençler, 5. soruda aşağıdaki tabloda MUBA Yayınları matematik dersine ait bazı kitaplarının gram cinsinden kütleleri verilmiştir. Buna göre tablodaki kitaplardan en fazla kütleye sahip olan kitap ile en az kütleye sahip olan kitapların kütlelerin toplamının gram cinsinden bilimsel gösterimini istiyor. Gençler öncelikle mutlak başarı fasiküllerine baktığım zaman sevgili gençler bunları 10 üzeri 4'ten yani 10'un kuvvetlerini kurtarmak için sayımı 4 basamak büyüteceğim. 1, 2, 3, 1 de 0 ekliyorum. 980 gram. Evet, MUBA Soru Bankası'na baktığımız zaman gençler 10 üzeri 0 yapmak için 1, 2, 1 de 0 eklersem 750 gram. Evet, 10 üzeri 2 olduğu için gençler 1 virgülden kurtardım. Bir de 0 eklerim. 650 gram. Burada da 2 basamak sayıyı küçültürüz. 250 gram. Evet, burada en fazla gençler gördüğünüz gibi 980 gram. En az da 250 gram. 980 ile 250'yi toplayacağım. 0, 8, 5 daha 13 elde var 1, 9, 11, 1 de elde 12. Evet, 1230 gram gençler. 1230 gramı bilimsel gösterim haline getirelim gençler. Sayımızı 1, 2, 3 tane küçültüyorum. 1 tam %23 oldu. Sayı küçüldüğü için gençler kuvvet büyür. Bu da 3 basamak küçüldüğü için 10 üzeri 3 olur diyoruz. Ve Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.